Bu birincisi Pençe Kaplan operasyonlarından çerçevesinde en büyük harekatlardan biri. Türkiye ile kara bağlantısı olmayan 35 kilometre kuş bakışı bir mesafeye uçar birlik hava destekli olarak özel kuvvet, yani halk arasında bilinen tabirle bir komando operasyonu gerçekleştirildi. 25 kilometreye 75 kilometre genişliğinde 2000-3000 metre yükseltilerde %60'lık eğim, yani dik yamaçların olduğu mağaralarda teröristlere tabiri caizse inlerine girildi. Ama ne yazık ki bir kurtarma operasyonu gerçekleştirecekti. Terör örgütünün 2015'li yıllardan itibaren elinde tuttuğu Türk vatandaşlarının 13 Türk vatandaşını kurtarmak için bir mağaraya operasyon sırasında hem kahramanlarımızdan ilk şehitlerimizi verdik, hem de terörist elebaşı Kandil'den aldığı direktif doğrultusunda elleri bağlı olan Türk vatandaşlarını orada canice katletti. Cansın Helvacı, tırnak içinde şunu da söyleyeyim. Gözleri bağlı insanları katletmek DAEŞ metodudur. Artık aynı üst akıldan akıl alan terör örgütü elleri bağlı, gözleri bağlı olan Türk vatandaşları canice infaz etmiştir. Ama bu diğer yandan yaklaşık olarak 3-4 gün süren ciddi bir hazırlıkla gerçekleştiren hava kuvvetlerinin, erken uyarı uçaklarının, hava tankerlerinin, atak helikopterlerinin, yerli ve milli tüm silah unsurlarının, SİHA'lardan İHA'ların katıldığı ve tırnak içinde istisnai deniz kuvvetlerimizin Barbaros'un torunlarında Akdeniz'den özel harp teknikleriyle destek verdiği çok istisnai bir operasyon. Bunu neden söylüyorum? GARA jeopolitiğini bilen herkes bilir. 50 tane terörist etkisiz hale getirildi açıklandı. Bu alan taraması yapılmadan, yani Türk Silahlı Kuvvetleri'nin birebir aldığı teröristler, eğer bir alan taraması yapılsaydı bu sayı kat kat artacaktı. Teröristlerin sakladıkları, gömdükleri ya da bir alan taraması yapılmadığı için operasyona katılan birlikler geri döndü planlama gerçekleşti. Ve Irak'ın kuzeyinde son yıllarda terör örgütü en büyük darbe vuruldu. Diğer yandan Cansın Helvacı Irak'a yansımalarını da anlatayım. Bölgesel Kürt yönetimi bu operasyonu destekliyor. Pençe Kaplan operasyonuna genel ver destekliyor. Bağdat özellikle son Irak Başbakanı Kazimi'nin Türkiye ziyaretinden sonra artık eskisi gibi yaptığı egemenliğimizi ihlal ediyorsunuz açıklamalarını yapmıyor. Türkiye'nin güvenliği ve terörle mücadele çerçevesinde bu operasyonlara yeşil ışık yakıyor. Bu izleyicilerimize söyleyeyim, yetkililerimiz söylediği üzere bunu söylemekte bir mani yok gazeteci olarak. Sayın Erdoğan'ın bir gece ansızın gelebiliriz direktifi doğrultusunda gece operasyonu da. Artık Büyük Kandil Operasyonu ve olası Sincar Operasyonu da mesajı verilmiştir.